Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar e, usta beş oldum. Daha doğrusu dün gece olduğumda şimdi yeni uyandım. Size video çekeyim dedim. Ve e, bunu en çok oynadığım kahramanı da sizlere e, tanıtarak, onun bir rehberini çekerek anlatmak istiyorum. Ya bu maçta bir gameplay olmayacak ama Jing rehberi olacak. Antrenman modunda Jing'in rehberini anlatacağım size. E, yabancı YouTuber arkadaşlar çekmiş ama çok fazla eksik olduğunu düşünüyorum. Özellikle Türkçe olmamasından dolayı zaten çoğu insanın anlamadığını düşünüyorum. Şöyle kahramanı gösterdiğimizde Jing'le yüz on maçta altmış nokta dokuz oran yapmışım. Ee, idare eder. Hani çok üst düzey bir oyuncu olmasam da Jing kahramanını seviyorum ve e, altmış nokta dokuz oran da kötü değil. Yani yetmiş beş nokta dört skor ortalaması da iyi. Hiçbir şekilde e, kötü bir skor olduğunu düşünmüyorum. E, maçlarımız da genellikle böyle geçiyor. Zaten e, üst liglere çıktığımız için artık yani yedi bir sekiz, yirmi bir altı, yedi yedi dokuz, yedi iki on iki, bir dört bir, o da erken bitti maç zaten. on yedi bir yedi, on bir beş gibi e, maçlarımız mevcut. Yani şöyle baktığımız zaman yirmi üç on bir on ikilik bir maç var burada. on iki altı on iki. E, maçlarımız böyle geçiyor genelde. Çoğu zaman tek gidiyorum. Bazen iki, bazen de bir arkadaş daha geliyor. üç gidiyoruz ama e, her zaman solo oynama taraftarıyım. Çünkü üç olunca çok tryhard dönüyor maçlar. Yani karşı tarafa da aynı şekilde atabiliyor. Yani e, bir şey oynayacaksam ya iki ya da tek oynamayı tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar şu e, tekli alıştırma kısmına girip e, Jing'i seçelim. Böyle bir e, kısa bir e, rehber videosu olsun sizle. Anlatacağım şeyler çok önemli şeyler olacak. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Önce şunları bir halledeyim ben. Şimdi arkadaşlar itemleri anlatacağım. Tercihinize göre yapacaksınız.
İnsanın en büyük düşmanı yine kendisi.
Şunları bir alayım. Hı. Bu şekilde bir item dizilimi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dondurucu kucaklayış, vahşet zırhı ve abluka kırıcı. Ee, zaten gaddar baltayı alacaksınız. Şöyle bir item dizilişi. Buradan zaten büyü sanması ve aynı zamanda direnç alıyoruz yüzde otuz. Güzel bir e, kompozisyon olduğunu düşünüyorum. Şimdi niye bunu seçtiğimi anlatacağım. E, Jing zaten yüksek hasar vuran bir kahraman ve buradaki dondurucu kucaklayış, vahşet zırhı gibi itemlerle birlikte hem fiziksel savunma, maksiden kazanıyorsunuz böyle, hem de arkadaşlar hasar aldığında hareket hızı artı hasarınız artıyor. Zaten burada da hareket hızı var. Yani vahşet zırhı başlı başına Jing için güzel bir öneri bence. Hani bunun yerine başka bir şey de tercih edebiliriz. Şimdi bir şey koyayım. Şunu bir keseyim.
Yansımalarımın arasında gizli.
Şimdi arkadaşlar ben bir e, şuraya bir kukla yapıştırayım.
Ee, adamlar burada fightlıyor. Siz arkadaşlar gelip böyle başlarsanız olmaz.
Binlerce parçaya.
Böyle başlarsanız olmaz.
Ben yansımamla bir.
Adamların kaçma mesafesi daha çok.
Ben yansımamla bir.
Anladınız mı? Bu yüzden yapmanız gereken şey, şu kuklayı da kaldır. Kuklayı kaldır. Bekleme süresini de kaldır.
Seçenekler lüks.
Yapmanız gereken arkadaşlar, burada fightlıyorlarsa e, şu şekilde bir yet, şu şekilde bir ulti açmanız gerekiyor ya da bu şekilde. E, adamlar çünkü nereye kaçacak? Kulenin arkasına kaçabilir. Anladınız mı? Ön tarafa kaçabilir. Yani açma şansınız varsa böyle açın.
Sınırlarımla savaşmak.
Ama sürekli hareket edecekleri için tutturamayacaksınız. Bu hareket ettiğini düşün. Hani hareket edeceği için burayı açarsan bozulacak. Düz açmaya çalışacaksın böyle ve şuradan bu şekilde adamlara vuracaksın.
Ben yansımamla bir. Ben yansımamla bir. Ben yansımamla bir. Ben yansımamla bir.
Her düz vuruş yaptığın zaman e, tekrardan gidip gelebiliyorsunuz.
Ben yansımamla bir.
Haberiniz olsun. Yani e, bu şekilde bir e, başlangıç yapmanız gerekiyor.
İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir.
Üst tarafa gank atarken de aynı şey geçerli. E, düz açarsanız, şöyle düz açtığınızı varsayalım. İtemleri de tek tek anlatacağım. Bekleyin. Düz açtığınızı varsayalım. Bu şekilde adama da tutturdunuz, açtınız.
Binlerce parçaya.
Hop. Böyle yaptınız. Adam buradan kaçıp gidebilir. Hadi bir tane daha iyi bir oyuncusunuz. Onu yapıp onda da yakaladınız. Hani Q yeteneğiyle sol tarafa geçtiniz.
Ben yansımamla bir.
Onda da bir tane vurdunuz ama sonucu çıkmaz.
Yansımalarım
Yani sizin ultinizin etrafında sekiz tane ikiz görüntü var. Bu yüzden onları tutturmanız gerekiyor. Onun için de belli bir yetenek atmanız gerekiyor. Niye arkadaşlar direkt ultisinden başladım olaya? E, bu çünkü Türkçe bir anlatım ve size diğer videolarda olmayan şeyleri anlatıyorum. Hani ultiyi böyle açmanız gerekiyor.
paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
Haberiniz olsun. Çünkü e, milletin kaçtığı yöne doğru açacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar en önemli yeteneklerden biri Q yeteneği. Bakın vurduktan sonra bir düz vuruş yapıyorsunuz ve fazladan hasar veriyorsunuz. Aynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ulti olmadığında bile kullanacağınız kombosu şu.
Sınırlarınla savaşmak.
Q yeteneğini atıyorsunuz, düz vuruş. İkinci yetenek tekrar Q düz vuruş. Anladın mı? Q düz vuruş. İkinci yetenek Q düz vuruş. Bu çok fazla hasar e, şey demek. Hatta şunu bir kaldırayım ben.
Yans
Q düz vuruş. İkinci yetenek Q düz vuruş. Anladın mı? Bu asıl kombosu. Yani dört olmadan önce veya dört olduktan sonra da yapacağınız combo. Bir de arkadaşlar bunun ulti versiyonu var. Ulti açtıktan sonra da direkt aynı yetenekleri ulti ile yapmış oluyorsunuz ve ultinin etrafındaki görüntüler adama doğru çarpıyor.
Seçenekler lükstür.
Gördüğünüz gibi bütün şeyler geldi, gördünüz mü? Hiç e, ayna görüntüsü yok.
Ben yansımamla birim.
Anladınız mı?
Ben
Böyle. Buraya kadar anlamışsınızdır umarım. Ondan sonra arkadaşlar bakın.
İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir.
Şöyle bir muhabbet var. Hani e, gidip geliyorsunuz.
Ben yansımamla birim.
Bu düz vuruş yapınca oluyor.
Ben yansımamla birim.
Bakın. Düz vuruş yaptınız ya da ikinci yetenekte de oluyor.
Ben yansımamla birim. Atıl. Anmak için sınırlarınla savaş.
Açtınız güzel bir şekilde. Düz vuruş yapınca bak gidebiliyorsunuz. Şu an yok ama düz vuruş yapınca geliyor. Ama ikinci yetenekte de geliyor bakın.
Hakikate boyun eğ. Ben yansımamla birim.
İkinci yeteneği atacağım gideceğim. Anladınız mı? Birinci yetenekte de geliyor. Birinci yetenek insanlara değdiği zaman. Yani ultinin çalışabilmesi için senin veya görüntünün e, bir şey yapması gerekiyor. Düz vuruş, yetenek falan gibisinden. Ha onu yapmazsanız işte ne kadar bekliyorsunuz? Burada yazıyordu. Bir buçuk saniye bekliyorsunuz. Bu da çok uzun bir süre. Zaten ulti on saniye.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
E, bunu aza indirmeniz gerekiyor. Hemen şöyle fight başladı. Şöyle açtınız ultiyi.
Atıl.
Lan yapamadım. <laughs> Evet arkadaşlar tekrardan yapıyorum. Şöyle burada fight yapıyor bizimkiler.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
Hemen açtık ultimizi. Düz vuruş yaptık. Böyle gelebilirsiniz.
Ben yansımamla birim.
Anladınız mı? Bunu yapabilirsiniz kendinize.
Atıl. Hakikate boyun eğ.
E, bu şekilde bir düzen yapabilirsiniz. Yani buna saldırı hızı olmadan da bunları yapabiliyorsunuz. E, tabii ki e, siz şeyi izlediğiniz için, e, YouTuber'lardan izlediğiniz için onlar tabii biraz videoyu hızlandırıyor.
Seçenekler lüksür.
E, böyle gözünüze güzel gözükebilir ama max hız bu yani. Bundan tabii ki daha hızlısını yapabilirsiniz.
Ben yansımamla birim. Ben yansımamla birim. Ben yansımamla birim.
Böyle. E, şimdi arkadaşlar şu ulti var ya şunu.
Bu dünyada kazanmak için sınırlarınla savaş.
Bakın bir tane geçtiğinizde şurada bak ya atamıyorsunuz. Ha. Bunu nasıl ortadan kaldırırsınız? Önce onu anlatayım değil mi? Şöyle bir çıkalım. Bakın arkadaşlar. Ultiyi açtın. Düz vuruş yaparsan sıfırlanır. Bakın sıfırlanır. Ee, yetenek atarsan sıfırlanır. İçinden geçersen yine Q ile sıfırlanır. Ee, herhangi bir şekilde bir gölgeniz veya sen düz vuruş, klon falan neyse yaptığınız zaman sıfırlanır arkadaşlar. Gördün mü? Kendisi şu an yapamıyorum. Gördün mü? Bak yine yapamayacağım ama bak. Bekle bak. Sıfırlayacağım, gördün mü? Düz vuruş sıfırlayacağım. Anladınız mı? İtemler üst liglere çıkınca artık savunma ağırlığına dönmeye başladım bu şekilde. Normalde nasıl kullanıyorum arkadaşlar? Hemen size göstereyim. Kritik build'i kullanıyorum. Yani hem arkana sistemden de kritik alıyorum. Yani arkadan da kritik aldığım için e, direkt kritik olarak başlıyorum ve saniyeler içinde tekliyorum istediğim kişiyi.
Lükstür.
Yani ultinin şeylen, yani Q W ile tekliyorum. Öyle diyeyim size. Yani ultinin işte sekiz tane çemberini bile kullanmama gerek yok. Ama tabii ki çabuk ölüyorsunuz o zaman da. Ee, şöyle hatta bunu gösterdim. Hatta bir de şeyi göstereyim size.
Nedir? Saldır. E, bir de bunun saldırı hızı build'lisi var arkadaşlar. Hemen onu anlatacağım size. Bunu da yapabilirsiniz. Şimdi ben hepsini yapayım ki hangisini istiyorsanız onu deneyin. Ben ayakkabıyı da alalım. Heh. Hangisini istiyorsanız onu deneyin. Ben yapayım, aradan çıksın. Hı. E bir de arkadaşlar böyle bir saldırı hızı build'i var. Tabi bunun e, arkana sisteminden de saldırı hızı çıkarsın. E, şöyle yaptığınız zaman bakın saldırı hızınız yüksek olduğu için e, tam he, şeyin üstünden geçerken, kuklanın üstünden geçerken düz vuruş yaparsanız böyle istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir. Ben yansımamla bir, ben yansımamla bir, ben yansımamla bir, ben yansımamla bir, ben yansımamla bir.
Yani hiç yetenek bile kullanmadan. Anladın mı? Baksana kırk bin vurmuşuz. Yani yetenek bile kullanmadan bunu yapabilirsiniz. Tabii bu şekilde yapmanız e, belki hızlı hızlı git gel yapabileceksiniz.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
Yani hızlı hızlı böyle sağ sol yapabileceksiniz ama şöyle hemen bir hasar vuralım. iki bin beş yüz beş K.
Dilimle.
Yani az önceki tank build'inden evet yüksek hasar. Lakin şöyle e, canınız çok az olacak. E, işte hasarınız da az olacak bu arada arkadaşlar. Hasarınız çok değil. E, bu canınızın az olması demek, işte şöyle mesela bir fight başlattınız.
Ben yansımamla bir, ben yansımamla birim.
E, burada size vuracaklar tabii.
Ben yansımamla birim.
Vuracakları zaman e, sıkıntı çıkaracak tabii.
Ben yansımamla birim.
Burada da gördüğünüz gibi. Zaten e, lig yükseldikçe, mesela Usta Ligi'ne çıktım ben. Yükseldikçe bu itemler artık iş yapmıyor. Emin olabilirsiniz buna. Tamam, bu güzel. Düz vuruş ağırlıklı ama dediğim gibi arkadaşlar yapmıyor. Ultiyi açtıktan sonra mesela buradan buraya giderken burada düz vuruş yapıyorum, buraya geçiyorum.
Kazanmak için sınırlarınla savaşmalısın.
Aynı şekilde bir daha başlıyorum, burada düz vuruş yapıyorum, buraya geçiyorum. Onu kendi parmağınıza göre ayarlayacaksınız. Yani saldırı hızı build'i de bu. Ben saldırı hızı build'ini sevmiyorum. Yani güzel ama en sevdiğim şey dediğim gibi hemen buradan da bir çıkayım. Tekrardan gideceğiz. Anlatacağım size. Mesela bakın burada hareket hızı, saldırı hızını almışım. Saldırı hızı biraz olması iyi. Burada hareket hızı, fiziksel saldırı bir tane var. Onu da alabilirsiniz şuradan. Ama e, saldırı hızı iyi. Bu şekilde bir yetenek de alın. Bir de arkadaşlar bu da benim kullandığım bakın. Kritik oranı üzerine kurulu. Full kritik. Full kritik aynı zamanda abluka kırıcı ve yıldız kıran. Bu çok güçlü bir e, build. Hemen bunu da deneyelim. Tek Q, Q düz vuruşunuz üç buçuk dört K'ya kadar çıkıyor. Bak Q düz vuruşunuz. Yani Q ilk yetenekle. Ama tabii ki saldırıcı yok. Bu da e, bir tık zorluyor. E, az önceki gibi bir hareket yapmayı. Hani hızlı hızlı sağa sol gitme dedim var ya. Onu bir tık zorluyor arkadaşlar. E, şu botu kaldırdık. Tamam. Şunu bir devam edelim.
Şöyle, şöyle alalım. Ee, burada tabii ki can biraz daha sadece beş yüzlük bir can var. Hemen şurada da bir kuklamızı oluşturalım ve ilk vuruşumuzu yapalım.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
üç bin beş yüz bakın kritik patlamadı bile. Kritik patladığı zaman da, e, daha iyi bir şey oluyor. E, şöyle bunu kapatalım. E, baktığımızda nerede? E, botun savunması dört yüze iki yüzde büyü savunması var. Yani güçsüz bir bot şu an buradaki.
İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir.
Güçsüz bir kukla pardon. üç bin altı yüz kritik patlamadı yine. Yani kritik oranımızı da hemen göstereyim. Arkana ile birlikte kritik oranımız elli altı oluyor. E, bu karşıda tank olmadığı zaman, bakın karşıda tank yok diyelim. Onun yerine mesela gölge yırtan alabilirsiniz. Hem biraz da saldırı hızı var. Sizin için iyi olabilir. Hem kritik hem saldırı hızından. E, bel, beğenmezseniz arkadaşlar şafak delen var. Burada da fiziksel saldırı ve saldırı hızı veriyor. Yani elli fiziksel saldırı da almış olacaksınız. E, şöyle bir deneyeyim tekrardan.
Seçenekler lükstür.
Bak kritik geldi, gördün mü? beş K'ya çıkıyor. Yani Q W beş K. Pardon Q W değil. Q düz vuruş beş K. beş K da muazzam bir hasar. Yani sen bunu hızlı yapacaksın. Mesela şu beş K bir gitsin. Yenilensin. Bir şey göstereceğim.
Bu dünyada kazanmak için sınırlarınla savaşmalısın.
Şimdi bir, e, muhabbet göstereceğim, anlayacaksınız. Q düz vuruş, W düz vuruş. Kritiksiz altı bin beş yüz. Kritiksiz bak. altı bin dört yüz üzerine sayarız. Q düz vuruş, W düz vuruş. altı bin dört yüz üzerine on beş K. dokuz K vurmuşuz bak. dokuz K. Q düz vuruş, W düz vuruş. Tankı bile teklersin. Çünkü zırh delmemiz var. Bu da kritik build'im. Bunu da seçebilirsiniz.
Yansımalarımın arasında gizlenirim.
E, bu da da aynı şekilde e, böyle yapmanız zor.
Ben yansımamla birim. Ben yansımamla birim.
E, çünkü
Ben yansımamla birim.
e, tabii ki saldırınız olmadığı için zor yani bu şekilde yapmanız, ama tabii ki benim gibi yüz oyun, yüz yirmi oyun, işte ileride beş yüz oyun attığınız zaman bu build'le daha kolay yapacaksınız.
Ben yansımamla birim. Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
Ben direkt e, teklemeye yönelik. Bunu da zaten gördünüz. Üstteki biraz daha tankımsı. Kritik oranı yerine kendinizde hani şuradaki dediğim gibi e, bakın ikinciyi de seçebilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu oyunu oynayan Çinlilerin yaptığı build var. Bakın sadece buradaki şu build'den benim için sadece şey yok. E, kritik oranı koymamış. Yani şunun yerine ben kritik oranı koyuyorum. Tercih edilebilir. Hmm, başka? Mesela bakıyorum yani, yani oyun tarzı tabii ki değişebilir ama şöyle baktığım zaman üç itemimiz neredeyse aynı. Hatta bunu da almış. dört itemimiz aynı çocuklarla. altı bin beş yüz mesela normal. E, kritiksiz yine aynı şekilde. Jin de arkadaşlar bilmeniz gereken püf noktalar bunlar. İtemi de arkadaşlar bakın kafayı yersiniz. Uğraşmayın. Bakın arkadaşlar şimdi size önemli bir püf nokta söyleyeceğim.
Şimdi item konusu çünkü çok kafaya takılacak. Karşınızda stun atan, size fokus atabilecek bir kahraman varsa, bakın işte savaşçı kahramanlar ağırlıklıysa direkt ikinci yaptığımı seçin. Tamam mı? Ee, savaşçı ağırlıklı değil, teklemeye yönelik ve seni durdurabilecek bir şey yok. Yani sen direkt e, böyle neydi? Liang'tı sanırım adı. Liang mesela tutuyor ultisiyle seni sabitliyor. O yoksa mesela alacaksın ikinciyi. Yani onun gibi kahramanlar yoksa alacaksın ikinciyi, yargı dağıtacaksın. Yani vurduğun adamı inleteceksin o zaman. Yani vurduğun zaman tank da olsa şey de olsa inleteceksin. Çünkü seni durdurabilecek bir şey yok. Bakın pasifi de güzel mesela. Normal saldırı hasarını arttırmasını geçtim. Kritik vuruştan sonra saldırı hızımız yüzde yirmi, hareket hızımızı beş arttırıyor. Kendisinde de beş hareket hızı vardı. yüzde on hareket hızı. Yani güzel bir kompozisyon oluyor bence. Tabii ki e, seksenlik bir saldırı düşüyor. Evet ama zaten bence şöyle baktığımız zaman sekiz yüz yetmiş ikilik bir saldırımız var. Yeterli. sekiz yüz yetmiş iki saldırı yeterli yani. E, şöyle bir şey de yapalım tekrardan. Böyle ultiyi açtınız.
Ben yansımamla birim.
Bakın bazen düz vuruş tutturamadığınız zaman olmuyor.
Ben yansımamla birim. Ben yansımamla birim.
Gördünüz mü? Bakın.
Ben yansımamla birim.
İşte bu da saldırı hızından, yani saldırı hızınızı bilmiyorsunuz.
Ben yansımamla birim.
O yüzden kuklanın üstüne geçerken atamıyorsunuz. Anladınız mı? Onu da tabii ki alışmanız gerekiyor. Bir build şey yapacaksın.
Binlerce parçaya.
Bakın mesela bir kule bir şeye, bir kuleye.
Ben yansımamla birim. Ben yansımamla birim.
Eğer ki yeteneği kullanırsan bakın.
Atıl. Hakikate boyun eğ.
Anladınız mı mantığını? Böyle. Yani illa full saldırı hızına da gerek yok. Parmağınızı alıştırırsanız aynı build'le devam edersiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.